Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı mübarek eylesin. Risale-i Nur'u anlama, idrak etme, etme nimetiyle bizleri şereflendirsin. Marifetullah'tan hissemizi ziyade eylesin inşallah. Birinci kelimeyle devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci makam. Şu kelam-ı tevhidiyenin on bir kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzeti maneviye bulunur. Şimdi hatırlarsanız e, mukaddemeden önceki girişte Hazreti Üstad her bir kelimede birer müjde ve beşaret olduğunu söyledi. Birer tevhid-i rububiyet olduğunu söyledi. İsmi Azam noktasında bir kibriyai vahdet olduğunu söyledi ve bir kemali vahdaniyet olduğunu bize söylemişti. Dolayısıyla biz her kelimede bu dört ana unsuru istihraç etmemiz lazım. Bunu çıkarmamız lazım. Ee, yoksa aksi halde çok dar e, bir e, kalıp içerisinde burayı anlamış oluruz. Burada da Hazreti Üstad bize her bir kelimede bir müjde olduğunu söylüyor. O müjdede bir şifa olduğunu söylüyor ve o şifada bir lezzeti ruhani olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burada o dört konuya iki şey daha eklenmiş oldu. Biri şifa, biri lezzeti maneviye. Dolayısıyla biz bu altı şeyi her bir kelimede çıkarmamız lazım. Her bir kelimeyi mütalaa ettikten sonra bu altı şey yerine oturmalı. Ancak bu şekilde biz e, bu metni sağlıklı anlayabiliriz. Şimdi buraya geçmeden önce, birinci kelimeye geçmeden önce bir şifa var diyorsa o zaman e, çoğunlukla şifalar rahatsızlık, hastalık, sıkıntı, kederin üzerine geldiğinden dolayı ihtimal bizim her bir kelimede bir e, zaaf noktamız, bir zayıflığımız, bir rahatsızlığımız, e, bir sıkıntımız, bir kederimiz olmalı. O kederi de e, şey yapsın, gidersin bu şifa ve aynı zamanda da bir lezzeti maneviye versin. Evet, her şifa illa bir rahatsızlığın belirtisi değildir ama şifa ekseriyetle hastalıktan dolayı istenir. E, bulabildiklerimizi bulacağız. Şimdi biz her bir kelimeye bu altı hakikate ulaşmak üzere nazar edeceğiz inşallah. Birinci kelime La ilahe illallah'ta Allah'tan başka ilah yoktur. İşte bu tevhid kelimesinde şöyle bir müjde var ki zaten Hazreti Üstad müjdenin, müjdeyi kendisi söyledi. Hadsiz hacata müptela ve nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani. Ruhu insani hadsiz ihtiyaçlara müptela ve nihayetsiz e, adanın, düşmanların da hücumuna e, hedef bir vaziyette. Şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, şu kelimede öyle bir yardım alacak, e, medet verecek bir nokta bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar.
İsterseniz şöyle hızlıca bir bakalım, ondan sonra geçelim. Demek burada insan e, sayısız e, ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçlara e, müptela, yani bunlarsız yapamaz, bu ihtiyaçlarını gidermeden yapamaz. Ve kendisini e, hedef alan, e, kendisini kasteden, saadetini kasteden, canına kasteden, mutluluğuna kasteden, hayatına kasteden birçok e, düşmanları var. E, bir mikroptan e, ta insi cinni düşmanlara varıncaya kadar, depremlerden, sellerden, hastalıklardan varıncaya kadar, musibetlere varıncaya kadar hepsi insanın hayatına kastedebiliyor. İşte ruhu insaninin iki temel özelliği var. Birisi ihtiyaçlara müptela, ikincisi de hadsiz adası düşmanları var. İşte böyle bir e, ruhu insani, böyle bir ruh, böyle bir özelliğe sahip ruh, La ilahe illallah kelimesinde medet verici, kendisine medet verici bir nokta bulur. Yani yardım alabileceği, yardım görebileceği, kendisine yardım edeceği bir noktayı bu kelimenin manasında görür. Ne yapar? Bu sayede bütün ihtiyaçlarını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Bu lafız, bu kelime, yani la ilahe illallah kelimesi ruhu insana şunu der. Sizin bütün ihtiyaçlarınızı giderecek rahmet hazinesi var. Rahmet hazinesi var. Onun için e, ihtiyaçlarından dolayı ümitsizliğe düşme, e, sıkıntıya girme. Senin bu ihtiyaçlarını giderecek her türlü ihtiyacının üstesinden gelecek bir rahmet kapısı var. Yani bu kelime insana böyle bir merciin olduğunu bize bildiriyor. Böyle bir nokta istinat bulur ki öyle bir güveneceği, dayanacağı, sırtını yaslanacağı öyle bir nokta bulur ki şu kelime, şu kelime insana dayanacağı, sırtını vereceği, güveneceği bir nokta gösterir. Bu lafız la ilahe illallah lafzının manası insana bunu gösterir. Bütün adasının şerrinden emin edecek. İşte yukarıda söyledik, iki özelliği var. Birincisi ihtiyaçlara müptela, ikincisi sayısız düşmanları var. İşte bu kelimeyle sırtını öyle bir yere yaslar ki, öyle bir yerden kuvvet alır ki, öyle bir yere güvenir, öyle bir yere dayanır ki, onun hayatına kasteden, keyfini kaçıran, huzurunu bozan her ne var ise, işte o bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudreti mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu, Halık'ını bildirir ve tanıtır. Demek bu kelime, yani bu cümle, la ilahe illallah cümlesi insana der ki, ey insan, senin keyfini kaçan, kaçıran, ağız tadını bozan, senin hayatına kasteden, senin, senin fena ve zevaline hükmeden nice şeyler var, düşmanlar. Başta zaman olmak üzere, musibetler, belalar olmak üzere bunların hepsi sana kastediyorlar.
Şimdi senin öyle güveneceğin, bunlara karşı sırtını yaslayacağın, hiçbir şekilde sana zarar veremeyecek öyle bir noktan var ki, bu lafız onu bize söyler. Öyle bir noktan var ki, işte bu cümlenin o manası bize der ki sen öyle bir mutlak, her şeye gücü ve kudreti yeten öyle bir zat, öyle bir merci var ki, öyle bir merci var ki bak o merci senin mabudundur, senin halikındır. İşte mabudunu ve halikini bildirir ve o insana tanıttırır. Bu sayede o insan ne yapar? Düşmanların etkisinden, düşmanların kendisine vereceği zarardan en azından kurtulmaya çalışır. Sahibini gösterir. Tanıttırıyor, bildiriyor ve sahibini gösteriyor. Maliki kim olduğunu ira eder. Senin sahibin kim? Sen kime aitsin? Sen kime aitsin? Kimin eserisin? İşte bunu bize gösteriyor. Ve bu göstermek ile ve bu irae ile kalbi vahşet-i mutlakadan, yalnızlıktan, tek başına olmaktan, bütün düşmanlarla tek başına yüzleşmekten ve ruhu hüznü elimden ve bütün ihtiyaçları giderememekten gelen o acıklı hüzünden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir sururu temin eder. Şimdi arkadaşlar, bu en basit anlamıyla bir metin tahlili yapsak böyle okurduk ve kısacası belki birkaç örnekle daha burayı açardık. Ama bence metnin gerçek anlamı bu tarzda değil. Hazreti Üstad bunu bu kadar böyle kısa geçilsin diye bence yazmadı. Şimdi burada Hazreti Üstad bize diyor ki bir, bu metne önce şuradaki üç şeyle bakalım. Birer müjde var dedi. Şimdi buradaki müjde ne? Buradaki müjde şu. Ey insanlar, ey ruh gibi en yüce, en aziz bir emaneti taşıyan insanlar, ey insanı insan yapan, bütün kainatla alakadar ruh sahibi olan insanlar. Burada konu öncelikli insan, ruhu insani. Sizin hadsiz ihtiyaçlarınız var. Çünkü alemden süzülerek yaratıldınız. Alemin bir numunesisiniz. Alemde, alemlerde her ne varsa sizin ruhunuza birer çekirdek suretinde dikildi, ekildi. Siz alemin küçültülmüş bir numunesiniz. Onun için sizin ihtiyaçlarınız alemin her yerine yayılmış bir vaziyette. Sayısız ihtiyaçlarınız var. Ruhunuza ait her bir istidat, her bir kabiliyet, her bir duyu, her bir duygunun kendisine ait talepleri, ihtiyaçları, arzu ve istekleri var. İşte sizin bu kadar arzu ve isteklerinizi yerine getirecek, ihtiyaçlarınızı giderecek bir nokta istimdadınız var. Müjde bu. Bir noktayı istimdat var. İkinci müjde ne? Bir noktayı istinat var.
Bir nokta istinat var. Sizi bütün sıkıntılarınızı giderecek, sizi tehdit eden bütün unsurların üstesinden gelecek bir güvenceniz var. Bir dayanak noktanız var. İşte müjde bu. Hani başladı ya her bir kelimede birer müjde ve beşaret. İşte müjde bu. Yani la ilahe illallah lafzı bize diyor ki ey insan, bir merci var. Bu var. Bu merci senin bütün ihtiyaçlarını giderebilir. Hazinesinde bütün ihtiyaçlarını giderecek e, malzemeler var. Her şey var. Ve seni bütün sıkıntılarından azade edecek. Seni tehdit eden bütün unsurlardan kurtaracak güce ve kudrete sahip bir merci var. Bu merciğin farkında mısın? Burası son derece önemli. Yani bir hastalığa düçar oluyorsunuz, yakalanıyorsunuz ama biliyorsunuz ki bu hastalığınıza çare olacak bir merci var. Bakın insana ne kadar rahatlık verir. Ama bir hastalığa düçar oluyorsunuz, bunun şifasından da haberiniz yok ve bunu çözecek bir merciden de haberiniz yok. Ve siz bunu çaresiz bir hastalık, ölümcül bir hastalık olarak tasavvur ediyorsunuz. Dolayısıyla burada müjde arkadaşlar, müjde nokta istinat ve nokta istimdattır. Demek her insan için bir nokta istinat var, bir nokta istimdat var. Ve bunlar asla kapanmazlar. Peki bu müjdede ne var? Birer şifa var. Peki bizim hangi yaramıza merhem sürdü bu kelime? Bu kelime bana diyor ki sen hastasın. Senin rahatsızlığın var, zayıflığın, acizliğin var. Sen muhtaçsın, muhtaç bir varlıksın. Her şeye ihtiyacın var. Bu dünyada da ihtiyacın var. Ahirette de ihtiyacın var. Havaya, suya, ekmeğe muhtaç olduğun gibi sevgiye, şefkate, dostluğa da ihtiyacın var. Senin ihtiyaçlarını saymaya kalksak hadsizdir. Sen hadsiz derecede muhtaç bir varlıksın. Ama ihtiyaçlarını giderecek, satın alacak sermayeden mahrumsun. Seni tehdit eden sayısız unsurlar var. Her bir varlık, her bir mikrop, her bir musibet, her bir bela seni tehdit eden bir unsurdur. Senin hayatına kastedebilir. Dünyevi hayatın huzurunu bozabilir. Sen acizsin. Sen acizsin. Acizlik gibi senin bir manevi hastalığın var. Ve seni tehdit eden bu unsurlara karşı üstesinden gelecek bir kudretten mahrumsun. Kısacası senin fakrın var, senin aczin var. Diğer bir ifadeyle hadsiz ihtiyaçlara müptelasın, sayısız seni tehdit eden düşmanlarla karşı karşıyasın. İşte senin şeyin bu. Zafiyetin, manevi hastalıkların bu. Peki bu şifa ne? Benim böyle bir manevi rahatsızlığıma karşı bu lafız, bu kelime bana diyor ki ey insan, senin bu yarana merhem sürecek bir ilaç söyleyeyim mi? Söyle. La ilahe illallah. Yani bütün ihtiyaçlarını giderecek bir merci var.
Bir zat var. Bir rahmet hazinesi var. Al bunu kullan, bu imanı kullan. Eğer o zatın varlığına iman edersen, ona tevekkül edersen, bütün ihtiyaçlarını giderecek bir merceğin olduğunun farkına varırsın. Olmazları olduran bir zatın olduğunun farkına var. Bütün seni tehdit eden unsurlara karşı hepsinin üstesinden gelecek mutlak bir kudret sahibi olan bir zat var. İşte bu ilaç imandır. Kudreti mutlaka sahibi bir zatın varlığına imandır. Hadsiz rahmet hazineleriyle senin her türlü ihtiyacını giderecek bir zatın varlığına ve birliğine imandır. Ne oldu? Bu da bize birer şifa oldu. Peki lezzet-i maneviye nerede bu kelimede? Şimdi ben beni ihtiyaçlarımı gideren, e, düşmanlarımın üstesinden gelen bir zatı buldum ya. O Halik'imi, Rabbimi tanıttı, e, tanıdım ya, bildim, iman ettim ya, sahibimi, kime ait olduğumu bana gösterdi ya bu cümle. Peki ne oluyor? Ben bunu bildim. Diyorum ki öyleyse ben yalnız değilim. Bakınız buradaki e, sürur ne? Şurada e, bir lezzeti maneviye dedi ya, buradaki manevi lezzet ne? Manevi lezzet şu. O zaman ben yalnız değilim. Başıboş değilim. Demek benim bir sahibim var, bir Halik'im var, bir Rabbim var. Beni her an görür, bilir, ihtiyaçlarımı giderir, beni tehdit edenlere karşı beni korur. İşte benim kalbimi ne yapıyor? Vahşeti mutlakadan, yalnızlık, e, yalnızlıktan, her konuda olan yalnızlıktan beni kurtarıyor. Ölüm benim için yalnızlaşma değildir. Ölüm benim için bütün ahbaplara bir kavuşma vesilesi oluyor. Bakınız bu imanla. Bütün varlıklar benim dostum oluyor. Aynı Rabbin, aynı Halık'ın birer memuru oluyoruz. Benim aleyhime çalışan düşmanlar değil, benim lehime, benim ihtiyaçlarımı gideren birer hizmetkar vaziyetine giriyor. Ve ruhu hüznü elimden kurtarıp, işte o ihtiyaçları giderememekten, hadsiz düşmanlarla karşı karşıya kalmaktan gelen o yakıcı acı, acıdan ne yapıyor? Kurtarıyor. Ebedi bir ferahı, daimi bir sürru temin ediyor. İşte lezzeti, lezzeti manevi dediği de burası. Şimdi gelelim mukaddemenin arkadaşlar şuraya. Şöyle bakınız. Şimdi burası var. Bu müjde ve beşareti anlattık. Ama mertebe-i tevhid-i rububiyeti anlatmadık. Ondan sonra İsmi Azam noktasında kibriyai vahdeti ve kemali vahdaniyeti daha görmedik. Birinci kelimede müjde ve beşareti söyledik. Peki tevhid-i rububiyet nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi tevhid-i rububiyet şu. Burada konu sadece insan olduğu için bütün insanlar e, açısından ele alacağım konuyu. İnsan malum ruhu itibarıyla, yapısı, yaratılışı itibariyle bütün kainatın küçültülmüş bir numunesi.
İhtiyaçları bütün kainata yayılmış, bütün kainat tarafından da aynı zamanda tehdit edilir. Her bir şey onu incitebilir, fena ve zevaline sebebiyet verebilir. Şimdi tevhid-i rububiyet şu. Ben de diyorum ki böyle büyük bir kainatta beni idare eden, benim sahibim, benim malikim, benim üzerimde tasarruf eden, beni e, bu kadar mahlukat içerisinde bana layık bir surette beni terbiye eden kimdir? Mesela tevhid-i rububiyeti terbiye noktasından, rububiyeti terbiye edicilik anlamıyla ele aldığımda şunu diyorum. Evet, birinci kelimede La ilahe illallah'ta bir tevhid-i rububiyet var. Nasıl? Diyorum ki benim sayısız duyu ve duygularım var. Kabiliyetlerim ve istidatlarım var. Ve benim bütün arzu ve isteklerim bütün kainata yayılmış. Bütün kainattan benim arzu ve isteklerimi toparlayıp, toplayıp benim ihtiyaçlarımı gidermek suretiyle beni terbiye eden Allah ancak bir zattır. Tek ve birdir diyorum ben. Çünkü benim ihtiyaçlarım bütün kainata dağıldığı için bütün kainattan benim ihtiyaçlarımı toparlayıp o ihtiyaçlarımı gideremeyen bir zat bana sahip olamaz. Demek beni bana layık bir surette terbiye eden ve bütün düşmanlara karşı, bütün kainatın unsurları madem beni tehdit ediyor, onların hepsine karşı bekamı temin eden tek bir zat olmalı. Tek bir zat olmalı. Çünkü bir zat başkasının mülkünden benim ihtiyacımı gideremez. Acizlik olsa gideremez. Ve ben bu ihtiyaçlarımın giderilmesine baktığımda hiçbir zorluğun olmadığını görüyorum. Hayatımın devam ve bekasına baktığımda hiçbir zorluğumun olmadığını görüyorum. İnsanın ölmesi değil, yaşaması mucizeyken işte bu bu kadar tehdit edici unsurlar içerisinde size beka veren ancak rububiyettir. Eğer ben rububiyeti idare edicilik manasında ele, ele alacak olursam, evet la ilahe illallah'ta tevhid rububiyetin mertebesi görünüyor. Diyorum ki çünkü bütün kainatı idare edemeyen beni idare edemez. Çünkü benim bütün ihtiyaçlarım kainata yayılmış vaziyette. Eğer kainatı bir fabrika gibi, bir hane gibi, bir oda gibi, küçücük bir iş yeri gibi işletemeyen, kainatın her bir köşesini, her bir bucağını görmeyen, bilmeyen bir zat beni idare edemez. Çünkü ben kainatın küçük bir numunesiyim. Çekirdeği bilmeyen, çekirdeğin içerisine ağacın programını yerleştiremeyen bir kudret, bir ilim, bir irade ağacı yarattım diye iddia edebilir mi? Çekirdek kiminse ağaç onundur. Ağaç kiminse meyve onundur. İşte alemin bir çekirdeği hükmünde olan insan, insan, insanı idare edebilmek ancak kainata söz geçirebilmekle mümkün.
Eğer ben rububiyeti e, sahip olmak, malik olmak manasında anlıyorsam, o manayı yükleyeceksem diyorum ki bana kim sahipse kainata da o sahiptir. Çünkü bana sahip olabilmek için kainata sahip olmak lazım. Çünkü ben bütün kainatla münasebettarım diyorum. Kainata sahip olamayan bana sahip olamaz. Çekirdeğin içerisinde programı kim yazdı, yazdıysa ağacın sahibi de odur. O ağacın çakılı olduğu toprak da onundur. O ağacın beslendiği güneş de onundur. Yani burada e, Hazreti Üstad'ın diğer bir ifadesiyle bir pirenin, bir karıncanın gözünü, midesini kim yarattıysa kainatı sofra haline getiren de o zattır. Gökyüzüne güneşi çakan da o zattır. Çünkü gözü verenin gözün görmesi için gerekli olan güneşe hükmü geçmiyorsa, onu yaratamıyorsa o gözü veremez. O gözün gördüğünü göremez. Gözün görmesi için gerekli olan mahlukatı yaratamaz. İşte burada tevhid rububiyeti üç noktada izah ettim. Gerisini sizler inşallah toparlarsınız. Peki burada İsmi Azam noktasında Kibriyai Vahdet nerede? Şimdi bakınız, yeryüzünde Hazreti Adem'den bugüne kadar sadece bugün sekiz milyar insan var. Geriye doğru gidersek sayısını sadece Allah biliyor. Şimdi İsmi Azam noktasında hatırlarsanız mukaddemenin üstünde şunu demiştik. İsmi Azam bütün isimleri içine aldığı için bütün isimlerin tecellilerini, bütün isimlerin manasını içinde bulunduran bir isimdir. Öyleyse İsmi Azam noktasında Kibriyai Vahdet'e baktığım zaman bütün kainatı ihata eden, bütün kainata tecelli eden bir mana olması lazım. O zaman diyorum ki ben Kibriyai Vahdet nerede? Kibriyai Vahdet şurada. Cenab-ı Hakk'ın o birliğinin, e, tek ve bir oluşunun azameti, büyüklüğü nerede? Azameti şur, burada. E, Hazreti Üstad'ın hani şöyle bir misali var ya, e, bir eser yapılacak. Bu eser için Çin'den bazı malzemeler getirecek, Rusya'dan bazı malzemeler getirilecek, Antarktika'dan bazı malzemeler getirilecek, yer altından bazı malzemeler, gökyüzünden bazı malzemeler, dünyanın, alemin her tarafından e, getirilen malzemelerle icat edilecek, yapılacak bir mevcut var. Ve bir zat ki geciktirmeden anında, aynı anda istediği malzeme istediği kadar getirebilmeye sahipse bu sultan mucizekar bir sultandır. Cihanın her yerinin padişahıdır. Hazineleri sonsuzdur der Hazreti Üstad. İşte insan bütün kainattan yoğrulmuş, bütün kainattan süzülmüş. Kainatın, alemin bir çekirdeğidir. İnsanı büyütürsek koca bir alem, alemi küçültürsek küçük bir insan olur.
Bu alem sadece gördüğümüz maddi evren değil, manevi alemde. Mesela hafızası levh-i mahfuzdan, hayali alem misalden gibi. Peki kibriyai vahdet nerede? Eğer Cenab-ı Hak bütün alemlerin Rabbi olmasaydı, eğer bütün alemlerin sahibi bir tek zat olmasaydı, eğer onun bir ve tekliği bütün kainatı kuşatmasaydı, başka ilahlar olsaydı, alemi süzüp böyle bir çekirdeği icat etme söz konusu olamazdı. Demek Cenab-ı Hak bütün alemin Rabbi, sahibi, maliki ki bir zat ki, tek bir zat ki bütün alemden süzerek insan gibi bir çekirdeği meydana getiriyor. Sadece insanın yaratılış cihetinde ele alacak olursak kibriyai vahdet. Görüyor musunuz kainattaki, alemdeki tecelli, azameti, büyüklüğü? Bütün kainat ağacından, şecere-i hilkatten süzerek insan meyvesini icat etmek, alemin tek bir sahibinin olduğunu bize gösterir. İşte kibriyai vahdet bütün alemde tecelli eden sadece yaratılış cihetiyle ele aldık burada. Birçok cihetlerle ele alabiliriz. Gerisini ben size havale ediyorum arkadaşlar. Peki diğer nokta neydi? Kemale vahdaniyet. Cenab-ı Hakk'ın fiillerinde, isimlerinde ve sıfatlarında eksiksiz, noksansız, kusursuz oluş. Allah aşkınıza şöyle bir düşününüz. sekiz milyar insan. Bebeği, genci, çocuğu, genci, yaşlısı. Hastası, sağlıklısı. Kadını, erkeği. Her insan özel bir varlıktır. Herkesin talepleri, hayalleri farklı farklıdır. İhtiyaçları farklı farklı. Evet, ortak ihtiyaçlarımız var ama dünyalarımız farklı bizim. İşte Cenab-ı Hak sadece rızık cihetinden ele alıyorum. İnsanların bütün tabakalarına, bir bebekten, anne karnındaki evlattan, çocuktan tutun siz, yaşlı bir hastaya varıncaya kadar. Bütün insanların bütün ihtiyaçlarını geciktirmeden, karıştırmadan, ona layık bir surette, rızık suretiyle vermek, Rezzak isminde nasıl bir kemali bize gösteriyor? Eğer Cenab-ı Hakk'ın Rezzak isminde bir kusur, eksiklik olsaydı, ortalıkta birçok eksiklik olurdu. Eğer Cenab-ı Hakk'ın Muhyi isminde bir eksiklik, kusur, kemalsizlik olsaydı, yarı canlı birçok insanlar olurdu. Eğer Cenab-ı Hakk'ın Semi isminde bir eksiklik, noksanlık olsaydı, işitilmeyen birçok sözler olurdu. Ama kainata baktığımızda sadece insanlara bakıyoruz. Gözüm ya basir, ya basir, ben görmek istiyorum, görülecek varlıkları istiyorum dediği zaman Cenab-ı Hak o göze, gör, o gözde görmeyi yaratıyor ve görülecek bütün mahlukatı ona gösteriyor.
Kalp Ya Habib, Ya Habib dediği zaman Ya Rabbi ben sevecek, sevilecek insanlar istiyorum, varlıklar istiyorum dediği zaman Cenab-ı Hak o kalbin o gizli sadasını işitir. Ve sevilecek, sevecek varlıklar, eşyalar onun için icat eder. İşte bizler birinci kelimeye baktığımızda kısaca arkadaşlar altı tane şeyi bulacağız. Bir, her bir kelimede müjdeyi bulacağız. Hatta şöyle özetleyelim, belki daha güzel olur. Her bir kelimede bir müjde ve beşaret var. Buradaki müjde noktayı istimdat ve noktayı istinattı. Her bir kelimede bir şifa var. Ac şey, fakırlığımıza, hadsiz ihtiyaçlarımıza, ihtiyaçlarımıza hadsiz bir rahmet hazinesinin kapısını gösterme, hadsiz düşmanlarımıza, tehditlere karşı da bir noktayı istinadı, bir, bir kudreti mutlakanın sahibini göstermekti. Şifa buydu. Merceği bize göstermekti. Lezzet-i maneviyemiz neydi? Kalbimizi vahşet-i mutlakadan ve ruhumuzu hüzn-i elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir sururu temin etmekti. Peki tevhid-i rububiyet neydi? İnsanın, e, insanın ister e, bütün kainat fabrikasını çalıştırarak bütün kainatın sahip ve maliki olduğunu gösterir bir tarzda insanı terbiye etmesiydi. İnsanı idare etmesiydi. İnsanda tasarrufta bulunmasıydı. İnsana, e, insandaki tedbiriydi. Peki kibriyai vahdeti neydi? Bütün kainatın, e, bütün kainattan insanın yaratılışını süzebilmek, çıkarıp çıkarıp onu icat edebilmek için bütün kainatın sahibi olması gerekiyor. Onun ihtiyaçlarını giderebilmek için bütün kainat fabrikasını hummalı bir şekilde çalıştırmak gerekiyordu gibi. Peki e, kemal-i vahdaniyet nedir? E, Cenab-ı Hakk'ın fiillerine baktığımızda, rızık fiiline baktığımızda Rezzak isminin mükemmelliğini, bütün e, insanların lisanı hal ve lisanı kal ve lisanı ızdırari ile yapmış oldukları duaları işitmesi Cenab-ı Hakk'ın Semi isminin kemalini, en ufak bir şeyden zihayat mahlukatı mükemmel bir surette yaratması Hay isminin, Muhyi isminin kemalini. İşte bizler Cenab-ı Hakk'ın fiillerine baktığımız zaman onun fiillerinde bir e, mükemmellik, kemal, e, kemal ve onun esmasında bir kemal, sıfatlarında bir kemal görüyoruz. Eğer fiillerinde eksik olsaydı eserler eksik olurdu. Eğer isimlerinde eksik olsaydı o fiilin faili olan zatın isimleri ve sıfatları eksik kusurlu olsaydı eserler eksik kusur olur, kusurlu olurdu. Kaba saba bir adamdan ince bir işçilik bekleyemezsiniz. İnce bir sanat eseri bekleyemezsiniz.
Latif insandan letafetli bir eser ortaya çıkar. O zaman diyoruz ki demek kemali vahdaniyet Cenab-ı Hakk'ın isimlerinde, fiillerinde ve sıfatlarında da kemal noktada olduğu, bir ve bir ve tek olduğunu bu birinci kelime bize böylece gösteriyor. Hulasa arkadaşlar, onuncu Hüccet-i İmaniye'yi bu altı esası nazara alarak istihraç edersek Allah'ın izniyle çok daha ziyade istifade edeceğimizi düşünüyorum. Hepinize, hepimize hayırlı iftarlar diliyorum. Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u anlama nimetiyle bizleri şereflendirsin. Ramazan-ı Şerifimizi ibadetli geçirebilmek için sıhhatimizi berdevam eylesin. Varsa hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Musibet zedelerimizi musibetten kurtarmakla, afiyet vermekle Cenab-ı Hak bizleri nimetlendirsin. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a emanet olunuz inşallah.